Herkese merhabalar. Yeni bir videoyla tekrardan buradayız. Karşınızdayız arkadaşlar. Bugün cildimiz için çok güzel bir tarif vereceğiz. Bunu yüzümüze, dirseğimize, dirseklerimize, koltuk altına, bikini bölgesine de kullanabiliriz. Bu beyazlatıcı bir tarif olacak. Yüzümüzü, cildimizi beyazlatacak ve bebek gibi bir cilde kavuşmamızı sağlayacak. Tarifimize geçmeden önce tekrardan hatırlatalım arkadaşlar. Eğer hala kanalımıza abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Çünkü 1000 takipçi olduğumuzda sizinle beraber dünya turuna başlıyoruz. Diğer ülkelerdeki güzellik sırları nelerdir? Gidip kendi ülkelerinde öğreneceğiz. Belki de sizinle tanışıp sizin de ülkenizde güzellik sırları nelerdir yapabilme fırsatımız olacak. O yüzden kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. 1000 aboneye ulaştığımızda Asya, Avrupa, Afrika ve İskandinav ülkeleri olmak üzere bütün dünyaya sizinle beraber gidip güzellik sırlarını öğreneceğiz ve sizinle beraber paylaşacağız. O zaman isterseniz hemen tarifimize geçelim. 1 yemek kaşığı yoğurt. Şimdi biraz karbonat kullanacağız ama çok az bir şekilde olması gerekiyor. Yani çay kaşığının çeyreği kadar sadece karbonat kullanıyoruz. Bu şekilde size de gösterelim. Çok az olması şartıyla karbonat ekliyoruz. Şimdi bir çay kaşığı diş macunu ekliyoruz.
Tarifimiz şu anda hazır bir durumda. Gördüğünüz gibi 5 dakikada evinizdeki malzemelerle çok basit, çok kolay bir şekilde yapabileceğiniz bir tarif oldu. Bunu iyice karıştırdıktan sonra istediğimiz bölgelere uygulayabiliyoruz. Bunu yüzümüze de uygulayabiliriz. Renk açıcı bir tarif. Kararmış olan bölgelere de, dirsek bölgesine, koltuk altına, bikini bölgesine de kullanabileceğimiz bir tarif ve renk açıcı bir tarif oldu. Bunu kullandığınızda yüzünüzde ve istediğiniz bölgelerde kullandığınız zaman renk açıcı bir özelliğe sahip bir tarif. Bunu her gün kullanabiliriz ve sürdükten sonra yarım saat bekletmemiz gerekiyor. Yarım saat beklettikten sonra yıkayabiliriz. Bunu her günde kullanabiliriz ve göreceğiz ki cildimiz beyazlaşacak ve bebek gibi bir cilde sahip olacağız. Bu çok kısa bir sürede gerçekleşebilecek ve cildimizi açacak bir tarif oldu. Ve bugün de videomuzun sonuna geldik. Diğer videolarda görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Kendinize dikkat edin. Bay bay.